Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nesne tabanlı programlamayı anlayabilmek için, P H P ile nesne tabanlı programlamayı anlayabilmek için basit bir örnek yapacağız. Öncelikle class yapımızı oluşturuyoruz. Ee, çocuk adında bir class olsun. Bu çocuğa bir e, isim verelim. Bir de ne olsun? Yaş olsun. Özür diliyorum. Evet. İsim ve yaş e, olarak iki tane nesne tanımladım. Şimdi de nesnemizi oluşturalım. Evet. Çocuk class'ında bir nesne oluşturacağız. A diye bir nesne oluşturalım. New diyoruz. Evet. Çocuk adında bir nesne, şey çocuk class'ında bir nesne oluşturduk. Nesnemizin adı da A oldu. Şimdi bunun A nesnemize değerlerini girelim. Yaş ve isim değerlerimizi. Yaşı on beş olsun. İsmi de Ahmet olsun. Ve echo komutumuzda bu değerlerimizi yazdıralım şimdi. Evet. Echo komutuyla ekrana bakalım ne yazdırdı. Evet, Ahmet on beş yaşındadır diye ekrana yazdırdı. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar arkadaşlar.